Eski sevgilini nasıl tekrardan heyecanlandırabilirsin? Bu videoda bu soruyu yanıtlayacağım. Fakat buna geçmeden önce lütfen bu videonun altındaki abone ol butonuna tıkla. Yanındaki zile bas. Çünkü bu şekilde eski sevgilini en kısa ve en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Ve aynı zamanda son yayınladığım videoları en hızlı şekilde izleme imkanına sahip olursun. Evet, bunu da söyledikten sonra kısaca hemen ana şeyi anlatacağım. Yani ana nokta nedir? Eski sevgilini gerçekten heyecanlandırmak istiyorsan cazibeli olmak tekrar. Cazibe heyecan verici bir özelliktir. Yani karşı tarafı heyecanını arttırıcı bir özelliğe sahip. Dolayısıyla cazibeli olmalısın. Peki cazibe nedir? En temelde, yani çok basit anlatıyorum. En temelde cazibe bağımsız, duygusal anlamda özgür olan insanlar cazibelidir. Yani veya en temeldeki duygu, hissiyat, özgürlük hissi. Yani ben kimseye mecbur ve muhtaç değilim. Birisiyle beraber olmak istersem, onunla beraber olma arzusunda olursam olurum. Ama ona mahkum ve muhtaç değilim şeklinde yaklaşan insanlar en cazibeli insanlardır. Şimdi sen bunu nasıl yapabilirsin? Direkt buraya girelim. Şu anda eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan ve çok büyük bir aşk acısı yaşıyorsan muhtemelen karşı tarafa tutunma halindesin içsel olarak. Bu da tabii senin cazibeni ister istemez düşürüyor. Onun zihninde hak ettiğin yere bir türlü bu şekilde gelemiyorsun. Yani çok basit anlatırsak yapman gereken bu psikolojiden çıkmak. Yani basit anlatıyorum. Olayın kendisi o kadar basit değil ama anlatış tarzı olarak bu kadar basit yani. Cazibeni tekrar geri kazandığında eski sevgilini geri kazanma ihtimaline doruk yaptırırsın, en yukarılara taşırsın. Peki bu nasıl bir süreçten geçerek olur? Bunu birçok videomda anlattım. Önce şu andaki durumla biraz yüzleşerek, yani şu andaki olan olayı, terk edilişini kabul ederek ve bu duyguları yavaş yavaş dönüştürerek ciddi anlamda tekrar eski cazibeni ve çekiciliğini geri elde edebilirsin. Gerçekten samimi ve dürüst bir şekilde bunu yaptığında dış dünyaya hem vücut dili olarak hem tarz olarak, konuşma tarzı olarak çok farklı şeyler yansıtacağından eski sevgilin de bunun farkına varacak ve tekrar seninle ilgili heyecanlanmaya başlayacak yani. Belki ilk etapta belki pişman olacak. Seninle tekrar iletişim kurmaya çalışacak. Ama temelde şunu söyleyebiliriz, yani keşke eski sevgilimi terk etmeseydim, onunla beraber olsaydım. Onunla beraber olmak onu bu şekilde heyecanlandıracaktır. İşte bunu yaptığımızda bayağı eski sevgilini geri kazanma ihtimalini yükseltmiş oluyoruz. Ama dediğim gibi böyle sadece ağızdan çıktığı gibi olmuyor.
Bu şeyleri söylediğin zaman da olmuyor. Yani ben cazibeliyim, tamam ben kabullendim dediğin anda onu gerçek anlamda kabullendin mi, kabullenmedin mi, söylediklerini gerçekten yapıyor musun? Aslında biraz buraya bakıyor olay. Dolayısıyla ciddi anlamda eğer içsel olarak dönüşürsen ona bir şey söylemeden her şeyi söylemiş oluyorsun. O seni bir kere gördüğünde, bir kere seni bu şekilde cazibeni kavuşmuş bir şekilde, özgür bir şekilde gördüğünde içten içe ne oldu bu eski sevgilime, neden bu kadar kısa bir sürede kendine gelebildi? Yani iletişimi kes diyorum biliyorsun 30 gün boyunca. 30 gün içinde neler değişti bu kadar, bu kadar özgür hissedebiliyor gibi cümleleri kendi kafasında kuracak ve tekrar seninle ilgili heyecanlanmaya başlayacak. Bu konuyla ilgili ben hiç ilerleyemiyorum Sinan Bey. Ben tıkandım kaldım, ne yapacağımı bilmiyorum diyorsan ben 7/24 böyle hisler içinde olan insanları tabiri caizse içsel olarak açmak için uğraşıyorum ve onların cazibesini tekrar geri kazanmalarını ve bu şekilde eski sevgililerine tekrar bir heyecan yaratmalarını uğraşıyorum. Yaptığım tek iş bu. Dolayısıyla eğer gerçekten bu konuda ben gelişmek istiyorum, seninle çalışmak istiyorum diyorsan şimdi 15 dakikalık ücretsiz bir görüşme için bu videonun altındaki linke tıkla, WhatsApp'a yönlendireceksin ve bu şekilde sana 4 tane soru soracağım. Bu soruları yanıtladıktan sonra seninle çalışma imkanını elde edebiliriz. Belki bakacağız buna. Dolayısıyla bunu da söyledikten sonra bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas. En kısa zamanda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. İyi günler.